Bir kovaya delikler açılıp delikleri uçlarından tıpa olan pipetlerle takıl- takılıyor. Kovayla su doldurduktan sonra kovaya bağlı ipten kurtularak e, kova havaya kaldırılarak dengeleniyormuş. E, pipetin uçları tıpalar alındıktan sonra şekildeki gibi su akışı başlıyor. Şimdi birincisi diyor ki kova yönüne dönmeye başlar. Şimdi hayal edelim. Böyle bir ateşleniyor gibi düşünüyor, tamam mı şu? Şu şöyle ateşlendi, şu da şöyle ateşlendi. E, bu buraya dönecek. Bu da böyle ateşlendi, şöyle dönecek. Bunun dönme yönü o zaman şöyle olması lazım, değil mi? Yani bunu ateş püskürten bir şey gibi düşünelim. Böyle bu ateş püskürttü buradan. Bu da egzozda mesela böyle gitti. Bu böyle dönür o zaman. <laughs> Çağrışım yapmak önemli bu sorularda. E, fizik aslında böyle daha eğlenceli ve güzel oluyor ya. Böyle mantıksal düşünerek ve biraz da formül uygulayarak güzel oluyor. Su akışı devam ederken kovanın açısı hızı artar diyor. Şimdi düşünelim. Böyle bir e, itim uyguluyor. Bu da böyle bir itim uyguluyor. İtme neydi? E, momentumdaki değişimdi. Yani m çarpı delta V'ydi. Şimdi bu etki eden itme e, değişmez su akışı olduğu sürece. Ama burada kütle azalıyormuş. O zaman delta V ne olur? Artar. Şimdi V artıyorsa açısal hız da o zaman kesinlikle artar. Çünkü bunun e, dönme yörüngesi değişir mi? E, su sabit bir şekilde artarken değişmez. O zaman bu kesinlikle doğru. Bu yanlış dedik. Su akışı devam ederken eylemsizlik momenti artar. I eşittir m r kare. Yörünge yarıçapı değişmez dedim. M de azaldığı için azalır olacak. Bu da yanlış. Cevap da yalnız iki oldu. E, üç D yayınlarından e, bir soruydu.